Evet, ne yapıyorsunuz?
Evet. Değerli abilerim hoş geldiniz. Kıymetli muhtarım Hakan Bey, Fahri abim hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Teşekkür ederiz.
Bugün nasip olursa ilçe genelinde birçok kardeşimiz tarafından biliniyoruz. Özellikle Milli Eğitim Camiası ve e, Sağlıkçılar Camiası tarafından kullanmış olduğumuz bitkiyi uzun süredir, yaklaşık beş yıldır insanlarda alternatif tıp olarak kullanıyoruz. Nedir bu? Kırlangıç otu ismini vermiş olduğumuz bir bitki. Bu bitkiyi göz bebeklerine insanların sürmek suretiyle direkt beyne hükmediyor. Oradan gözden sinirlere hitap etmek suretiyle beyindeki iltihabı e, tabiri caizse burun yoluyla akıtıyor. Bunun nasıl olduğunu birazdan kıymetli muhtarım Hakan abim de inşallah bizzat yaşayacağız. Fahri abimiz de bu konuya inşallah şahitlik etmiş olacak. Öncelikle hem bitki hususunda size bilgi aktarmış olayım. Bitkiyle ilgili bir de dal kopartayım size. Kırlangıç otu ismini vermiş olduğumuz bu bitki. Bu bitki yurt dışı menşeli.
Bitkisi bu. Bunun çiçeği, bunun e, esas ana kökü var. Onu da hem size göstermiş olayım.
Vermiş olduğumuz bu bitki. Bu bitki yurt dışı menşeli, ana vatanı Hollanda.
Aynı bitkinin
Bu bitkinin benzeri olan farklı bitkilerimiz var. Şunlar görmüş olduğunuz gibi tohumları. Bunlar dökülmek suretiyle çok arsız bir bitki. Özellikle kış döneminde çok sağlam bir yapısı var. Rahatlıkla bu bitkimiz e, soğuk ortamda da yetişebiliyor. Kış döneminde ölüyor. Baharda yeniden yenilenmek suretiyle bu bitkiyi tekrar yaşartıyoruz. Nisan-Mayıs dönemlerinde çiçeği açmaktaydı. Bakın şuradan daha rahat görebilirsiniz. Şu an çiçekleri geçmek üzere. Kırlangıç otu ismini vermiş olduğumuz bitki bu. Bunu nasıl kullanmaktayız? Bunu iki çeşit kullanmaktayız. Bu bitkinin tamamı kırlangıç otu ismini vermiş olduğumuz bitki. Seydişehir'de çok büyük bir kitleye ulaştık. Yaklaşık, mübalağa etmiyorum, belki beş bin civarında kardeşimize bu bitkiyi Allah rızası için kullandık. Çok faydası olan bir bitki. Şimdi bununla ilgili uygulamaya gösterelim. Bu bitkiye nasıl ulaştık? Onunla ilgili de bilgi aktaralım. Bu bilgiyi aktarmadan geçmeyelim. Bu bitkiyi Konya'da Cengiz Hoca ismini vermiş olduğumuz otuz beş yıl boyunca eğitim camiasına hizmet veren bir amcamız, şu an yaşı yaklaşık seksen dörtlü yaşlarda. Bu bitkiyi Hollanda'da yurt dışında eğitim görevini yapmakta iken bu bitkiyle tanışmış ve daha sonra Konya'ya getirmiş. Konya'dan da Türkiye'nin birçok yerine, hatta dünyanın birçok yerine bu bitkiyi yaymışlar. Bizim de hocamız bu bitkinin uygulanması ile ilgili Cengiz hocamız. Şimdi bununla ilgili uygulamanın nasıl olduğunu hem önce teoride anlatalım. Bitkiyi kopardığınız zaman bitkinin uç kısmından kahverengi bir sıvı salgılamakta, görmüş olduğunuz gibi. Bu bitkiyi göz bebeklerine kullanmak suretiyle ortalama on dakika içerisinde Akışı gözlemleyeceksiniz. İnşallah Hakan abimize de bunu, muhtarımız da Alaylar bir mahallemiz muhtarında Hakan abimize de bu bitkiyi inşallah uygulayacağız. Bununla ilgili rahatsızlığı olan kardeşlerimiz ulaşmak istedikleri takdirde Allah rızası için bir ücret beklentimiz olmaksızın, herhangi bir ücret almaksızın sadece kardeşlerimize vesile olabilir miyiz diye düşündük. Yaklaşık beş yıldır bu bitkiyi birçok kardeşimize uyguladık. Fransa'dan, Belçika'dan, özellikle Almanya'dan çok kardeşimiz geldi. Yurt içi İstanbul'dan tutun, Antalya'sından tutun, birçok yerden bu bitkinin tedavisi için insanlar gelmektedirler. Yakın ilçelerden zaten geliyorlar. İlçedeki özellikle eğitim camiasının büyük bir bölümü bu bitkiyi tanımakta. Gözleri inanın fal taşı gibi açmakta. Birazdan Hakan abimde de bu uygulamayı bizzat yapacağız. Kırmızı bitkinin akıttığı suları görmektesiniz. Şimdi bunu göz bebeklerine inşallah muhtarımızla uygulayacağız.